Merhaba. Bu bölümde rakibi beş üç iki dizilişiyle orta blokta karşılayıp üç bir altı yerleşimiyle hücum setini kurguladığım yeni bir taktiği anlatmaya çalışacağım. Keyifli seyirler. Bu taktikte rakibin karşılama planına göre oyunu geriden üç artı üç setiyle kuran Guardiola'nın takım şeklini modellemeyi hedefledim. Gerideki üç artı bir hattını bir bek oyuncusunu stoperlerin yanına çekip önlerindeki altı numarayla kurmak, oyunun kendi dinamikleri içinde başarılı sonuçlar vermeyince bu şekli üç stoperle çizmek durumunda kaldım. Şimdi geriden oyun kurarak başlayıp golle sonuçlandırdığımız bir örneğe göz atalım. üç artı üç setiyle birinci bölgeden ikinci bölgeye topu sağ kenardan sol kenara taşıyarak geçtikten sonra atağın yönünü bir kez daha diğer tarafa çevirdiğimizde rakip savunma hattının dengesini bozarak değerlendirebileceğimiz geniş bir alan buluyor ve skor üretmekte zorlanmıyoruz. Sahanın iki kenarını da kullanarak olgunlaştırdığımız bir oyun kurma örneğine daha bakalım. Burada rakibin beşli savunma hattını altı oyuncuyla tehdit ettiğimizi görüyorsunuz. üç bir altı yerleşimiyle topun olduğu her bölgede pas üçgenleri kurabilmemiz mümkün. Hücumu yine oyunun yönünü değiştirerek golle sonuçlandırıyoruz. Bu örnekte ise oyunu kaleciden başlatırken rakibin oyun kurma planımıza aldığı önleme bir göz atalım istiyorum. Madrid'in sağ içi formasyonu dört üç üç olmasına rağmen sol kenar oyuncusu Hazard'ı adam markajıyla içe çekerek merkezde sayısal üstünlüğü kazanmayı hedefleyip solda Perisic'e baskı yaparken sağ kanat bekimizi boşta bırakarak topu sağ kenara yönlendirmemizi planlıyorlar. Perisic hücum gücü daha yüksek bir oyuncu olduğundan atağı onun kenarından kurmamızı istemiyorlar. Oyunu soldan olgunlaştırmamıza müsaade etmedikleri için rakibin de istediği gibi sağ kenara dönüyoruz. Burada sağ kenar bekimize baskı yapmak için sol bekleri yaklaşıyor. Rakip topun olduğu bölgede alanı iyi daraltmasına rağmen oyuncularımız tempolu bir biçimde paslaşarak savunma arkasındaki boşluklara sızabilme imkanını bulabiliyor. Artık bu aşamadan sonra hücumda tehlikeli olabiliriz.
beş üç iki dizilişiyle rakibi karşılama planı hazırlarken Dünya Kupası grup maçında Arabistan'ın Arjantin'e karşı uyguladığı yüksek savunma çizgili orta blok presinden ilham aldım. Önceki taktik rehberi bölümlerinde orta blok presini anlattığım için detaylarına tekrar girmek yerine birkaç örnek görüntüyle bu planı incelemeye çalışacağım. Taktik ekranına geçtiğimde savunma planının farklı risk seviyelerindeki varyasyonlarından bahsedeceğim. Bu görüntüleri kavrayabilmek için topu kaptırdığımızda karşı pres yerine topun arkasına geçip takım şeklimizi koruyarak rakibi sahanın merkezinde sıkıştırmayı hedeflediğimiz bir alan savunması yaptığımızın altını çizelim. Bu örnekte merkezdeki oyuncumuz olan Koke'nin davranış biçimine dikkatinizi çekmek istiyorum. Top kaybından sonra sağ orta saha oyuncumuz Llorente kendi alanına dönüp pozisyon gereği merkeze yakın yakalanan kanat bekimizle birlikte rakibin topla oynayabileceği alanı daraltırken Koke prese çıkmak yerine pozisyonunu koruyor ve rakibin iki oyuncuyla savunma arkasına sızabileceği kanalları açmasına izin vermiyor. Topu merkezde kazandıktan sonra takım şeklimiz geçiş hücumlarına uygun olduğu için sonuç alma olasılığımız oldukça yüksek. Bu örnekte ise savunma çizgimiz biraz daha geride. Takım halinde topun arkasına geçerek alan savunmasıyla rakibi karşılıyoruz. Top sürerek yarı sahamıza gelen sol beki sağ bekimizin presiyle karşılamak yerine yerleşimimizi koruyarak rakibi hataya zorluyor ve merkezde kaptığımız topla rakibin savunma hattını dengesiz yakalayarak geçiş hücumunu golle sonuçlandırıyoruz. Öncelikle temel ve basit bir bilgiyi hatırlatarak başlayalım. Bir takımın başına geçtiğinizde takımı oynatacağınız taktiği belirlerken oyuncu grubunun hangi plana uygun olduğuna mutlaka dikkat etmelisiniz. Oyuncularınız pres odaklı oyunların bilgisine hakimken derinde alan savunması yaptığınız bir taktiği takıma öğretmeniz zaman alır. Bu durumu tersinden de düşünebilirsiniz. Örneğin bir önceki taktiğim iki iki altı hücum seti ön alan presi üzerine kuruluydu. Eğer bu taktiği alan savunması yapmayı bilen bir oyuncu grubuyla denerseniz, takıma taktiği öğretebilme başarınıza göre taktikten aldığınız verimlilik değişecektir. Oyuncu grubuna taktiğinize uygun oyunun bilgisini öğretebilmek için sezon öncesi kamp sürecinde taktik antrenmanlara ağırlık vermeli ve sezona takımın taktiksel yatkınlığını en yüksek seviyeye çıkararak başlamalısınız.
Ardından takımınızın bu planla maç temposuna girmeye ihtiyacı olacaktır. Bu da yaklaşık bir buçuk aylık bir periyoda tekabül eder. Bu süreçte kötü sonuçlar alırsanız oyuncu grubunun size ve oyun planınıza olan inancı azalır, soyunma odanızdaki atmosfer kötüye gider ve takımın yönetimini kaybetme riskiniz artar. Evet, bu hatırlatmaların ardından taktiğe geçelim. beş üç iki dizilişini kullanıyoruz. Kanat bekin uzaktan orta yap, iki kenar stoperin geniş alanda oyna talimatları dışında oyunculara ekstra talimatlar vermiyorum. Geniş alanda yüksek tempoyla savunmadan paslaşarak çıkarken, top kaybedildiğinde takım şekline geri dönüp, topu kazandığımızdaysa kontra ataklar arıyoruz. Rakibi sahanın merkezinde top kaybına zorlamak için yüksek savunma çizgisinde yoğun presle alanları daraltmayı hedefliyoruz. Rakibin gücüne ve maçın önemine göre savunmada daha az risk aldığımız planda ise dengeli oyun anlayışıyla savunma çizgimiz geride ve pres yoğunluğumuz daha düşük seviyede. Taktik dosyasında yer alan taktiğin topa sahip olma versiyonundan bir hücum örneği izleyip test sonuçlarına geçelim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hoşça kalın.